Şimdi de baharın gelişiyle e, beraber hayvanlarımız gittikleri yerden yola çıkmışlar. Kendi e, ikamet ettiği Muş e, yaylalarına gelmektedirler. Hayvancılık sektörünün e, yetiştirdiği hakikaten zor yönü de vardır. Bunları hep göz önüne alarak bu yetiştiricilerimiz bu sektörü e, severek de işlerini yapıyorlar. İlkbaharın gelişiyle iki yüz elli bine yakın hayvan Muş e, yaylalarına geliyor. Yani bu kez e, güney illerinde mesela Diyarbakır'da ikamet eden Diyarbakır vatandaşlarımız bize misafir olarak geliyorlar. Dolayısıyla hayvan sayımız yazın daha çok oluyor. Yani Muş'taki küçük baş hayvan hayvancılık sektörü her ne kadar bir milyon üç yüz desek yazın bizim bu hayvan sayımız birçok milyona çıkıyordur.
Şu anda baharın gelmesiyle birlikte Diyarbakır'ın Lice bölgesinden Muş'un Kürtik dağlarına doğru gidiyoruz. Biz şimdi günde yirmi yirmi beş kilometre yol geliyoruz. Yaklaşık on gündür yoldayız. Kurp e, Deresi'ni geçmişiz. Şu anda e, Şenyayla bölgesindeyiz. Bugün burada hayvana istirahat vereceğiz. Ondan sonra tekrar hareket edeceğiz.
Ana hayvan rahatını hatta kudur.
Çorba hazır, çorba. Hazır çorba, makarna var.